Hepinize selamlar arkadaşlar. Bundan sonra artık düzenli videolar atmaya çalışacağım. Dün attığım çekiliş sonuç videosu, bugün yine bir video atmaya karar verdim arkadaşlar. Biliyorsunuz bu benim Tomar hesabım. Arkadaşlar kulübümüze de gösterelim. Kulübümüze gelebilirsiniz. Arkadaşlar Tomar hesabını ben 500 abonede vereceğim. Onun için almıştım. İçinde bir level max Surge'ü vardı yani. Arkadaşlar ben bunda aylar önce video çekmiştim. Daha bu kanalım açık değilken. Yani sıfırdan 70. kademeye kadar açmıştım. Ama maalesef kayıt programı ihanet etti bize. Videosunu alamamıştım arkadaşlar. Yani orada da Surge'ümüzü maxlamıştık. İki yıldız gücü de var arkadaşlar. Yani mükemmel bir karakter. Bununla arkadaşlar sıfır kupada insanları trolleyeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk maçımıza başlayalım. 250 aboneye de bir hesap aldım. Onun videosunu da atmıştım zaten. Ama çekiliş videosunu daha atmadım. Hemen şuradan seri seri onu alalım. Şuradan gelelim. Şöyle. İnternet biraz sıkıntılı arkadaşlar, kusura bakmayın. Hemen bunu da alalım. Yani sıfır kupalar ya, noob'lar geliyor hep. Kesiyoruz çatır çutur. Hemen bir 3 level olalım. Arkadaşlar bu videoya 20 like gelirse max 0 kupa Colette videosu yüklemeye çalışacağım. Elimde öyle bir hesap var. Yani arkadaşlar yoğun istek olursa hemen çekebilirim. Az istek olursa bekler o video biraz. Yani sizin like'larınıza bağlı. Bundan sonra inşallah bir sıkıntı olmazsa seri video atmaya çalışacağım arkadaşlar. 15 gündür video atmıyordum. Daha dün attım ve bugün attım. Hemen şunu da alalım seriyi. İnternet Normalde kupa kasarken bir şey olmaz. Videoya girerim. Öyle olur. Neyse arkadaşlar. İlk maçımızdan winimizi aldık. Tabi 0 kupa max. Arkadaşlar dediğim gibi bu hesabı da kasacağım. 8-9K olur. Yani sizlerden birine vereceğim arkadaşlar. Büyük kutumuzu da açalım. Bir şey gelmeyecek. Yani arkadaşlar 23 karakteri var. Daha buna çıkartırım ben. Hemen ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar Instagram hesabımızda da 100 takipçiyi geçtikten sonra her ayın 15'ine 25 liralık kod çekilişi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ona da abone olabilirsiniz. Şu an ekranda gözüküyordur ya da koymayı unutmuşumdur. Siber Stars arkadaşlar. Aynı YouTube'un logosuyla aynı. Hemen devam edelim. Bir hızlanalım ya. Laklılık olmasa. Hemen bunu da alalım. Ve win arkadaşlar. Yani dediğim gibi arkadaşlar YouTube, Instagram hesabı da açtık. Orada 100 takipçiyi geçtikten sonra her ay ayın 15'ine yani 30'ta çekiliş yapmayı düşündük. Ama arkadaşlar yani ne sizin hesaplarınız riske girsin ne biz vebal alalım. Yani 25 liralık kodu verelim. Aynı şeye denk geliyor zaten. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadardı. 0 kupa Surge'le insanları trolledik arkadaşlar. Böyle troller istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu hesapta da arkadaşlar 0 kupa 9 level Colette var arkadaşlar. Onun da maxlanması an meselesi. Yani 20 like gelirse hemen onun da videosunu atacağım. Onda para da var. Direkt marketten de alabiliriz. Yani sizin like'larınıza bağlı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı. Bay bay.